Zindankale Konferans Salonu'nda yapılan genel kurula Konya Milletvekili Ahmet Sorgun, platform eski başkanları ve STK temsilcileri katıldı. Kurul, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Platform Başkanı Profesör Doktor Önder Kutlu, bugüne kadar yapılan faaliyetler hakkında bilgi verdi. Kutlu, dönemlerini tamamladıklarını, yeni dönemin yeni başkan ve yönetimle devam edeceğini söyledi.
Dinimiz için, vatanımız için, milletimiz için, daha doğrusu insanlık için neler yapabiliriz? Bunun yollarını, yöntemlerini nasıl geliştirebiliriz? O çaba ve gayretle buraya geldik.
Eski başkanlardan Muhsin Görgülügil, kurulda söz alarak dönemindeki icraatlardan ve STK'ların öneminden bahsetti.
Bugün huzurunuzda her bir kurumumuza, İMH'ye, Dost Eline, İHH'ya, İBAT'a, ESADER'e, AYDER'e pek çok kuruluşumuza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yüzlerce koli hazırlandı ve esnaf odalarının konferans salonuna bırakıldı.
Konya Milletvekili Ahmet Sorgun da genel kurulda bir konuşma yaptı. STK'ların Konya'da güzel bir birliktelik örneği verdiğini belirten Sorgun, Konya üzerinde oynanan oyunlara dikkat çekti. Sorgun, Konya sağduyusunun tüm bu oyunları boşa çıkaracağını kaydetti.
Bu birlikteliği sürdürmüş olmak 40 yıl kolay değil hakikaten. İşte Ufuk Turu bir markaydı. Bu sivil toplum kuruluşları Konya için marka. Nasıl yerel yönetimler bir marka ise ben başka yerlerde de bunu görüyorum. İnanın bu yapılar başka yerlerde küçük şeylere kullanılıyor. Ama elhamdülillah Konya duruşu hiç bugüne kadar kimse buradan bir başka şey doğal mecrasının dışında buraları kendi küçük emelleri için bugüne kadar kullanmayı düşünmedi. Zaten de böyle bir şey de Konya buna müsaade etmez.
Divan Başkanlığı'na seçilen eski Konya Milletvekillerinden Ziya Ercan'ın yaptığı genel kurulda 30 STK temsilcisi yönetime seçildi. Oy birliğiyle seçilen 30 yönetim temsilcisi arasında kısa adı Anmek Vakfı olan Anadolu Medya Grup Başkanı Avukat Ahmet Özer de bulunuyor. Platform Başkanlığı'na seçilen Adem Ceylan teşekkür konuşmasında İslam dünyasının birliğine atıfta bulundu. Ceylan, kendilerini ittifakla seçen tüm STK temsilcilerine teşekkür etti.
Hem asgari müştereyi hissi müşteriye dönüştürebilecek bir adım atma azmindeyiz. Bu anlamda bir arada olmanın bizim için çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu son 10 yıllık süreç tüm farklı görüşlere rağmen platformun kurumsallaşma ufkunu ve vizyonunu ortaya koyduğu çok önemli bir dönem oldu.